Hayırlı akşamlar değerli okurlar. Yedinci bölümümüzle birlikteyiz. Dervişlerin ahlakına dair hikayeler okuyoruz. Yaya hac yolcusu. Yalın ayak, baş açık bir yaya Hicaz kervanı ile birlikte Küfe'den çıktı. Bizim yoldaşımız oldu. Salınarak gidiyor ve diyordu ki, ne bir deveye binmişim, ne katır gibi yük altındayım. Ne tebaanın efendisiyim, ne de padişahın kulu kölesiyim. Varlığın gamını, yokluğun perişanlığını çekmiyorum. Rahat nefes alıyor, ömrümü böyle tamamlıyorum. Deve üstünde giden biri ona, derviş dedi, nereye gidiyorsun? Geri dön, sefaletten ölürsün. Derviş dinlemedi, çöle dalıp yürüdü. Nahle-i Mahmud'a vardığımız zaman deveyle giden zengin eceli yeterek öldü. Derviş onun başucuna geldi. Meşakkat içindeyken biz ölmedik de yürük devenin üstünde sen öldün dedi. Biri bütün gece hastanın başında ağladı. Sabah olunca o öldü, hasta dirildi. Nice yürük atlar yollarda kalmışken topal eşek sağ salim konağa ulaştı. Nice sağlamları yere gömdüler de yaralanmış olan kimse ölmedi. Öldüren ilaç. Bir abidi bir padişah çağırdı. Abid, bir ilaç içeyim de zayıflayayım. Belki padişahım benim hakkımdaki inancı artar diye düşündü. Anlatırlar ki bu öldürücü bir ilaçtı. İçti ve öldü. Fıstık gibi iç sandığın soğan gibi kabuk üstüne kabukmuş. Yüzü halka dönük olan zahitler arkaları kıblede namaz kılarlar. Kul Allah'ı çağıracaksa ondan gayrısını bilmemelidir. Soyulan kervan. Yunan memleketinde bir kervanı soydular. Hesapsız bir serveti alıp götürdüler. Tüccarlar ağladılar, inlediler, Allah ve peygamber hakkı için yalvardılar. Faydası olmadı. Kara yürekli hırsız üstün gelir de kervanın feryadından kaygılanır mı? Lokman Hekim de oradaydı. Tüccarlardan biri, hikmet ve öğüt olarak şunlara birkaç söz söyle. Belki malımızın birazını olsun bırakırlar. Bunca servet yoğa gitmesin, yazık olur dedi. Lokman cevap verdi. Asıl onlara söylenecek hikmetli söze yazık olur. Pas yeniği demirin küfünü cileremezsin. Kara yürekliye öğüt vermenin ne faydası var? Demir çivi taşa girmez ki. Esenlik günlerinde düşkünleri bırakma. Yoksul gönlü almak belayı savar. Dilenci yalvara yakara bir şey isteyince ver. Yoksa zalim zorla alır.
Çirkin sesli çalgıcı. Ulu Şeyh Şemsüddin Ebu'l-Ferec İbni Cevzi, musiki dinlemekten, toplantılara katılmaktan vazgeçmemi emretmiş, halktan uzak ve yalnız yaşamamı öğütlemişti. Bununla beraber ilk gençlik çağlarımın tutku ve isteklerine yeniliyordum. Çaresiz, şeyhimin düşüncesi hilafına gidiyor, musiki dinlemekten, el aleme karışmaktan zevk alıyordum. Şeyhin öğüdünü hatırladıkça şöyle diyordum. Benimle otursa kadı el çırpar, muhtesip şarap içse sarhoşu hoş görür. Nihayet bir gece yine bir toplantıya gittim, orada bir çalgıcı gördüm. Sazının mızrabı can damarını koparıyor sanırsın, sesi baba ölümünü haber veren sesten daha çirkin. Meclistekiler parmaklarını kimi zaman kulaklarına, kimi zaman sus diye dudaklarına götürüyorlardı. İnsanlar şarkı sesine güzeldir diye koşarlar, sen de okuyorsun ama susarsan hoşa gideceksin. Seni dinlemekten kimse zevk almaz, ancak giderken sevimli olursun, çünkü sesini kesersin. Bu kopuzcu şarkıya başlayınca ev sahibine, Allah için olsun dedim, kulağıma cıva dök de işitmeyeyim ya da aç kapıyı çıkıp gideyim. Kısacası dostların hatırı için uygunluk gösterdim ve o gece zor zahmet sabahı buldum. Müezzin ezanı çok geç okudu. Gecenin ne kadarı geçti bilmiyor. Onun uzunluğunu benim kirpiklerimden sor. Çünkü bir an gözüme uyku girmedi. Sabahleyin başımdan sarığı, kemerimden parayı çıkardım. Bahşiş diye çalgıcının önüne koydum. Kendisini kucaklayıp pek çok teşekkürler ettim. Dostlarım ona gösterdiğim bu sevgiyi adet dışında buluyorlar, aklımın hafifliğine vererek gizli gizli gülüyorlardı. İçlerinden biri itiraz yoluyla ağzını açtı, beni ayıplamaya başladı. Bu senin ettiğin dedi, akıllı adamın işi değildir. Meşayih hırkasını öyle bir çalgıcıya verdin ki, ömrü boyunca elinde bir tane akça, definde bir ufak para görülmüş değildir. Kimsenin bir yerde iki kere görmediği bir çalgıcı bu mutlu konaktan ırak olsun. Gerçekten onun ağzından ses yükseldi mi, herkesin tüyleri diken diken oluyor. Hem bizim beynimizi patlattı, hem kendi boğazını yırttı. Onun korkusuyla köşkün kuşu bile kaçtı. Arkadaşıma, itiraz etmesen daha iyi edersin dedim. Çünkü ben bu adamın kerametini gördüm. Şu işin nasıl olduğunu anlat da dedi, hepimiz varalım, yaptığımız latife için kendisinden özür dileyelim. Cevap verdim. Çünkü şeyhim bana birçok defalar musiki dinlemekten vazgeçmemi emrederek dokunaklı sözler söylemişti. Ancak bunlar benim kulağıma girmemişti. Bugün mutlu talihim ve uğurlu bahtım beni buraya getirdi. Bir daha musiki dinlemeyeyim, el aleme katılmayayım diye bu çalgıcının elinde tövbeler ettim.
Güzel ses sevimli olan ağızdan çıktı mı, ister şarkı olsun, ister olmasın gönül aldatır. Ama iğrenç bir çalgıcının hançeresinde Uşşak, İsfahan, Hicaz perdeleri dahi güzel değildir. Edebi kimden öğrendin? Lokman'a edebi kimden öğrendin dediler, edepsizlerden diye cevap verdi. Çünkü bana bunların neleri hoş görünmediyse onları yapmaktan kaçındım. Şaka yoluyla söylenmiş olsa bile akıllı insanın ders almayacağı söz yoktur. Ama cahilin önünde yüz tane hikmet babı okusalar bu onun kulağına şaka gibi gelir. Obur sofu. Bir abide anlatırlar. Gecede on batman yemek yer, şafak vaktine kadar da hatim indirerek namaz kılardı. Bir gönül eri bunu işitti. Yarım ekmek yiyip de uyusaydı sevabı bundan daha çok olurdu dedi. İçini yemekle doldurma ki orada marifet nuru göresin. Burnuna kadar tıkındığın için hikmetçe boşsun. Halkın dedikodusu. Allah'ın rahmeti günahlar içinde kaybolmuş birinin yoluna hidayet kandilini tuttu. O da böylelikle hakikat ehline karıştı. Dervişlerin sohbeti bereketiyle ve onların sözlerindeki samimiyetin tesiriyle ahlakındaki kötülükler iyiliğe döndü. Hevadan hevesten elini çekti. Fakat dedikoducular onun aleyhinde daha çok dil uzattılar. Gene eskisi gibidir. Zahitliğine de halindeki düzgünlüğe de güvenilmez dediler. Tövbeyle Allah'ın azabından kurtulabilirsin ama halkın dilinden kurtulamazsın. Adamcağız dil yarasına takat getiremedi. Tarikatın pirine çıkarak şikayet etti. Şeyh ağladı. Bu nimetin şükrünü nasıl ödersin dedi. Sen ki zannettiklerinden daha iyisin. Kötü kalpliyle hasetçi, ben zavallının ayıbımı arıyorlar diye ne söyler durursun? İster kanını dökmeye kalkışsınlar, ister oturup kötülüğünü dilesinler. İyi olup kötü görünmen, kötü olup da iyi görünmenden iyidir. Ama bir de beni gör. Herkes benim hakkımda en iyi düşünceleri beslerken ben tam manasıyla noksanlar içindeyim. Eğer söylediklerimi yapsaydım ahlakı güzel bir zahid olurdum. Ben komşularımın gözünden saklıyım ama gizlimi açığımı Allah biliyor. Halk ayıplarımızı yaymasın diye kapıyı yüzümüze karşı örtmüşüz. Kapıyı örtmenin ne faydası var? Gaybı gören Allah gizliyi, açığı daima bilir.
Kötülüğün karşılığı. Şeyhlerden birinin huzurunda filanca benim hakkımda kötü söylemiş diye şikayette bulundum. Şeyh, sen onu iyilikle utandır dedi. Sen doğru yürü de kötü fikirli kimse senin eksiğini söylemeye mecal bulamasın. Kopuzun ahengi düzgün olunca onun kulağını çalgıcı burar mı? Sofuluğun hakikati. Şam şeyhlerinden birine sofuluğun hakikati nedir diye sordular, cevap verdi. Önceleri dünyada surette dağınık ama manaca toplu bir taifeydiler. Bugünse dışta toplu, içte perişan bir kavimdirler. Gönlün her saat senden ayrılıp bir yana gidince yalnızlıkta safa bulamazsın. Ama malın, mevkiin, çiftin, çubuğun ve ticaretin bulunsa dahi gönlün Allah'la olduktan sonra gene onunla baş başa sayılırsın.